Özellikle futbolcuların o takımın reaksiyonunu Trabzonspor'un bol bol paylaşması lazım. Zaten camiayı birleştiren o görüntüler oldu. Yani futbolcular bu maçın ardından üzgün, o görüntü taraftara geçer. Mesela seksen beş kilometreye ben maç izlemeye gidiyorum. Diyelim ki berabere kaldık, yenildik. E maçın ardından futbolculara belki kızarım. Duygusal bakarım, öfkelenirim. İşte onu keşke şöyle yapsaydın da falan filan derdim vesaire. Fakat sen kulüp olarak o futbolcunun da benim kadar, benden daha fazla o maçı istediğini ama olmadığını, o duyguları bana yansıtırsan o zaman meseleyi taraftar olarak içselleştiririm. Hatta ona sahip çıkarım. Hmm, benimle aynı düşünmüş. Aynı duyguları paylaşmışım. O da benim kadar üzülmüş. Hatta benden daha fazla üzülmüş. Ben o kadar üzülmemiştim ya. Takma yavrum kafana falan de. Takma canım benim kafana. Hallederiz bir sonraki maçta falan yaparsınız derim taraftar olarak. O yüzden bu tür mesela soyunma odalarında dediğim gibi kötü maçlar daha önemli. İyi maçlardan sonra sevindiği görüntülerden ziyade Trabzonspor'un kötü maçlardan sonra o soyunma odasındaki görüntüleri, o paylaşımları ortaya koyması, taraftara sunması bence psikolojik olarak da camiayı kenetlemek olarak da daha önemli bir durum.